Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kukla. Öyleyse hemen altına kukla yazalım ve okuyalım. Kukla. Tekrar okuyalım. Kukla. Tekrar okuyalım. Kukla. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kulak. Öyleyse hemen altına kulak yazalım ve okuyalım. Kulak. Tekrar okuyalım. Kulak. Tekrar okuyalım. Kulak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir mum. Öyleyse hemen altına mum yazalım ve okuyalım. Mum. Tekrar okuyalım. Mum. Tekrar okuyalım. Mum. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir limon. Öyleyse hemen altına limon yazalım ve okuyalım. Limon. Tekrar okuyalım. Limon. Tekrar okuyalım. Limon. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kalem. Öyleyse hemen altına kalem yazalım ve okuyalım. Kalem. Tekrar okuyalım. Kalem. Tekrar okuyalım. Kalem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir elma. Öyleyse hemen altına elma yazalım ve okuyalım. Elma. Tekrar okuyalım. Elma. Tekrar okuyalım. Elma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir ekmek. Öyleyse hemen altına ekmek yazalım ve okuyalım. Ekmek. Tekrar okuyalım. Ekmek. Tekrar okuyalım. Ekmek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kilim. Öyleyse hemen altına kilim yazalım ve okuyalım. Kilim. Tekrar okuyalım. Kilim. Tekrar okuyalım. Kilim. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir lale. Öyleyse hemen altına lale yazalım ve okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Tekrar okuyalım. Lale. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir keman. Öyleyse hemen altına keman yazalım ve okuyalım. Keman. Tekrar okuyalım. Keman. Tekrar okuyalım. Keman. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir un. Öyleyse hemen altına un yazalım ve okuyalım. Un. Tekrar okuyalım. Un. Tekrar okuyalım. Un. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu nedir? Evet, bu bir kule. Öyleyse hemen altına kule yazalım ve okuyalım. Kule. Tekrar okuyalım. Kule. Tekrar okuyalım. Kule. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Gördüğünüz varlıkların adlarını hemen altlarına yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.